Merhabalar sevgili Başaklar ve özellikle yükselen burcu Başak olan herkese hoş geldiniz demek istiyorum. Şubat iki bin yirmi iki yorumlarım için karşınızdayım. Epeydir yüz yüze, e, videolar hazırlıyor değildim size, biliyorsunuz. Bu bir dönem yorgunluk, bir dönem hastalık ama sürekli danışanlarıma sorularını yanıtlamak üzere yoğun bir mesaim, gece yarılarına kadar sorularınızı tekrar tekrar sorularınızı yanıtlamak üzere yoğun bir mesaim oldu. Evet, tabii insan tedirgin oluyor Aralık'tan Ocak ayına geçiyorken, üstelik hem Merkür hem Venüs retro. O sebeple yoğun bir dönemden şimdi biraz daha tenha, kendimi izole ettiğim ve koruduğum bir döneme geçiş yapmış oldum yükselen terazi olarak. Şimdi sevgili Başaklar, özellikle altıncı ev konuları çok ön planda, yani işiniz, iş çevreniz, işiniz yoksa da fiziksel sağlığınız, günlük işleriniz, bunların hepsi çok ön planda bir aya başlıyoruz. Yalnız Merkür Retrosu'ndan bahsetmeden geçiş yapmak olmaz. Çünkü on dört Ocak'tan itibaren dört Şubat'a kadar Merkür Retro, ama yılbaşından itibaren retro diyebilirim. Hatta Şubat'ın son günlerine kadar da retronun gölgeli dönemini yaşayacağız anlamına gelir. Merkür Retrosu da altıncı evinizde, unutmamak lazım ve, ve biliyorsunuz Venüs Retrosu da on dokuz Aralık iki bin yirmi birde başladı. Gölgeli dönemi Kasım ayı on yedisinden itibaren ve şimdi de halen yirmi dokuz Ocak'taki e, Venüs Retrosu'nun tamamlandığı günden sonra artık Şubat boyunca da yine bunun gölgeli döneminin altındayız diyeceğiz. O dereceleri toparladığı dönem boyunca gölgeli dönemindeyiz diyeceğiz. Şimdi sevgili Başaklar, özellikle bu ay Merkür Retrosu'nda kendinizi sağlama alma üzerine bazı aksiyonlar alabilirsiniz. Biraz gerilebilirsiniz. Evet, eğer ki kendi natal haritanızda Merkür Retro değilse, düz ise, o dönemde doğduğunuzda bu retrolarda azıcık geri gidiş diyelim biz ona. Azıcık psikolojimizde dalgalanma söz konusu. Kendinizi ispatlamak ihtiyacı hissedeceğiniz bir dönem. Yarım işlerinizi tamamlamanız gereken, sunmanız gereken bir dönem. Venüs Retrosu yine aile içindeki duruşunuzla da çok ilgili bir dönem. Şubat ayı yine bu günler, bu gündemler ön planda anlamına geliyor. Şimdi sevgili Başaklar, özellikle bir Şubat'ta Kova'nın on iki derecesinde bir yeni ay var. Bu yeni ayda gelecek planlarınız doğrultusunda harekete geçeceğinizi öngörüyorum. Gelecek planlarınız her neyse onlarla ilgili harekete geçiyorsunuz. Bununla ilgili bazı yenilikler, yeni kararlar alacak olabilirsiniz ve bunları birilerine dikte edecek olabilirsiniz. Bazı kararlarım var gibi.
Şimdi bu bir hak arayışınız anlamına da gelebilir. Hakkınızı arayacak olabilirsiniz haklı olarak. Çünkü epeyce iki bin yirmi birde işleriniz ertelendi, terfileriniz ertelendi, kademe veya derece atlayışı gibi konular, yepyeni bir iş arayışı, bunların hepsini erteleye erteleye bugüne geldik. Şubat ayı bunlarla ilgili sonuç alacağınız gündemler ama aslında bir Mart bunlarla ilgili sonuç alacağınız gündemler başlıyor anlamına geliyor. bir Şubat'ta özellikle kendinizi biraz garanti almak üzere geri çekme gibi bir gündeminiz var. Dördünde Merkür Retrosu resmiyette bitiyor. Evet, yine gölgeli dönemi devam edecek ama bir işlerimizi tamamen durdurabilir dördü. O anlamda önemli ve stationary dediğimiz Merkür'ün ne derece eksilttiği ne de derece aldığı, durduğu bir dönem anlamına geliyor. Es verdiği bir dönem stationary ve de e, Güneş'le Satürn'ün kavuşumu var. Dördünde ayın Güneş-Satürn kavuşumu aslında bu isteklerimizin yerine geleceğinin ipucunu birilerinden alacağımızı gösteriyor. Fakat eleştiri de alabiliriz. Nereden? Özellikle ev ortamından, aile bireylerinden, ana babadan ya da eşimizden biraz ağır ol, ağır git, çok hırslı olma gibi eleştiriler de alabiliriz. Çok mücadele ettiğimiz konularda azıcık kendimizi korumamız gerekiyor. Beşinci ev Oğlak üzerinde Merkürle Plüton kavuşumu var. Merkür-Plüton kavuşumu güzeldir. Güzel haberler alacağınız anlamına gelir. on bir Şubat'ta bu kavuşum. on beşinde, on altısında, on sekizinde gökyüzü çok hareketli. on beşinde Plüton'la Kuzey düğümünün güzel bir açısı var. Sevgili Başaklar, beş dokuz aksında çocuklarınızla ilgili güzel bir gündeminiz olabilir anlamına geliyor. Ailenizle ilgili, parayla ilgili gündeminiz anlamına geliyor. Ve bu tutumdan dolayı sanki sıfırdan başlıyorsunuz bir şeylere gibi hissedebilirsiniz. Bazı konuları en başından başlıyormuşsunuz gibi hissedebilirsiniz. Böyle de değişik bir açı. Maddi anlamda kazançlı olursunuz bu konularda ama gerçekten de sıfırdan başlama enerjisi var böyle bir durumda. Bu Plüton'la Kuzey Ay düğümünün bu açısı aslında biraz saygınlığını ortaya koy, kendi kimliğini ortaya koy, gelecekle ilgili öngörülerini sen kendin ortaya koy anlamına geliyor. Kendi projenizi kendiniz yapın anlamına geliyor. Bunu da söylemiş olayım. Ve bir gün sonrasında Aslan Burcu'nda, yani on ikinci evinizde de bir dolunay var. Aslan Dolunayı. Burası on ikinci eviniz olduğu için biraz agresif bir dolunay anlamına geliyor ama herkes için agresif, öyle düşünün. Koşullarla ilgili kuzey-güney düğümlerin buraya sizin on ikinci evinize bir T kare açısı var. Her ikisi de kare yapacak ve ay ve güneşin konumu gereği büyük bir kare oluşacak gerginlik. Bu sebepten buna Grand Cross diyoruz. Koşullarda agresif tavırlarınızla krizli durumlara siz sebebiyet verebilirsiniz. O yüzden biraz dikkat etmeniz lazım. Agresif olmasın, konular agresyon olmasın ve duygularınızı açma riskiniz var birine karşı, birilerine karşı.
Duygularınızı açma riskiniz var. Şöyle kitabın orta yerinden konuşsam, iş ortamında da bırakmasam yönetici, amir, memur dediğiniz durumlar olabilir. Biraz bu konularda ağır ilerleseniz, ağır adım atsanız iyi olabilir. Ama birliktelik konusunda da ilk adımı atma, kalbini açma gündemi bu. Yani dolayısıyla on dört Şubat geride kalmış oluyor. Evet, bu on beş on altı Şubat'ta ama biraz kalbinizi açma ihtimaliniz de var. İlanı aşk ihtimaliniz var. Ve sevgili Başaklar, özellikle Yay, Koç ya da Aslan burcundan karşınıza biri gelebilir bu dönem. Çünkü bunlar ateş grubu ve ateş grubundaki bir dolunayla böyle bir birliktelik ihtimali olabilir. Bekar beş, Başaklar için söylüyorum. Yani biz de mi kalbimizi birine açacağız diye yazmayın. <laughs> O zaman şaşırıyorum açıkçası. Evet, evliyseniz siz kalbinizi kimseye açmayacaksınız. Çocuklarınızı açacaksınız. Beşinci evi hem sevgilileri hem çocukları alıyoruz biliyorsunuz. Dolayısıyla kalbinizi çocuklara açacak olabilirsiniz. Ee, ve harita yapınız e, çok önemli burada. Harita yapınız elbette e, yükselen itibariyle Başak olabilirsiniz ama güneşiniz ve ayınızın nerede olduğu çok önemli. Hatta Juno'nuzun nerede olduğu çok önemli. Bunları videonun altına yazabilirsiniz. Sizi birebir bütün herkesi yanıtlamaya gayret ediyorum biliyorsunuz. on altı Şubat'ta Mars'la Venüs'ün de kavuşumu var. Bir kadın bir erkek, yani birine kalbini açma gündemi bununla da gelebiliyor. Bir sevgiliye ilanı aşk e, gündeminiz var. Yine dediğim gibi beşinci ev olduğu için çocuklarla ilgili bir gündeminiz de olabilir anlamına geliyor. on sekiz Şubat Jüpiter'le Uranüs'ün bir açısı var. Sekstil açı, yani bu güzel potansiyel bir üçgen. on sekiz Şubat'ta işinizle ilgili maddi manevi hak arayışı anlamına geliyor. Güzel de ve adınızı da duyuracağınız bir gündem. Bizzat çalışıyor da olsanız, izin kullanıyor olsanız da söz konusu. Aslında izin bile kullanan bir Başak Burcuysanız bu dönemlerde, bu günlerde mutlaka iş ortamında adınız sizin konuşuluyor anlamına gelir. Bu yedi dokuz evinizde gerçekleşeceği için, yani on bir derece balık, on bir derece boğa üzerindeki sekstil açı olacağı için aniden sizin özellikle bir hayır yapma durumunuz, bir iyilik, bir güzellik yapma durumunuz da söz konusu olabilir. Ve özellikle maddi manevi almamış olduğunuz bazı kararları artık dikte edeceğiniz ve bununla ilgili sürüncemede kalmış konuların size de söyleneceği, yani karşılıklı olarak böyle bir karar aldım da diyebilirsiniz. Seninle ilgili şu kararı aldık da diye güzel bir haber de alabilirsiniz. Bakın hep güzel haberlerden gidiyorum. Bir gün hariç yirmi beş Şubat çok önemli. yirmi beş Şubat'tan öncesinde on sekiz Şubat'ta Kova'da artık e, Kova'daki Güneş Balık burcuna geçiş yapıyor. Dolayısıyla sevgili Başaklar evlilik alanına geçiş yapacak. E, evlilik gündeminiz olabilir, evlilik teklifiniz olabilir. Ben bu kişiyle evlenirim diye bir ikna durumunuz da olabilir. Mart ayında Güneş artık yedinci evinizde.
Ve yirmi beş Şubat'tan da bahsedelim. Merkürle Uranüs kare atacak. Merkür tabi Allah'tan hemen bir buçuk iki gün içinde derece değiştireceği için burası sizin dokuzuncu evinizde. Dolayısıyla aslında işinizle ilgili ticaret, iş yapacaksanız, iş ve ticaret yapıyorsanız üç dokuz aksı önemli. Eğitimle ilgili de farklı bir haber alabilirsiniz. Girdiğiniz bir sınavdan bir haber alabilirsiniz. Kare açı olduğu için olumsuz bir haber, aniden gelecek olan, gündeminizi tıkayacak olan olumsuz bir haber anlamına geliyor. İletişimde tıkanıklık ya da fevri konuşmak, karşılıklı restleşmek gibi bir durum var. E, haberlerle sarsılabilirsiniz ya da seyahatlerinizde bir engel olabilir anlamına geliyor sevgili Başaklar. Umarım çok güzel bir Şubat ayı olur. Umarım tam istediğiniz gibi ilerliyordur gökyüzü ve umarım iyicil etkileri vardır doğum haritanızın. Görüşmek üzere ee, ve bu videoyu beğendinizse lütfen beğendiğinizi bana hissettirin bir yorumla ya da beğen tuşuna basarak bir arkadaşınızla da paylaşırsanız videomu çok memnun olurum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.